Anne sana bir sır vereceğim ama kimseye söyleme, tamam mı? Babamı niye arıyorsun?
Elimize verdiler.
Beni hiç kıskanmıyorsun. Üstelik ilgi de göstermiyorsun. Sen artık beni sevmiyorsun.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bak bak, şu hareketlere bak. Gitgide iyice babana benziyorsun. Gitgide iyice babana benziyorsun.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
İyiyim anneciğim. Yok yok, param var benim. İdare ediyorum. Okula da alıştım. Evet evet, arkadaş edindim. Çok iyi insanlar. Yok yok, aç kalmıyorum, merak etme. Aşkım, bu senin en yakın arkadaşın değil mi?
Evet.
Daha demin bir de selamlaşıp sarıldınız.
Sarıldık yani, ne var bunda?
Kara köpek seni.
Okula giderken yarı yolda donmuşsun ama iyi oldu iyi. Buzdolabımız bozulmuştu, artık almaya gerek yok.
Neyse ya, biraz oyun oynayayım da keyfim yerine gelsin. Asıl ben senin ananı... Düzgün oynasana! Çocuğu. Ver lan adresini ver. Kanka birine bir şey oluyor sanırım. O ses ne? Korkma. Babam uyanmış. Onun sesi.
Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın delikanlı. Melek gibi adam.
Aynen amca. Sen bir de onu evde gör. Tam bir şeytan.
Yavrum babanın hayrına şu sırtımı bir kaşsana.
Yeter yeter.
Kanka bardağında niye isim yazmıyor? Eski sevgilim burada çalışmaya başlamış. Parası yetmeyecek. Hastayı kaybediyoruz.
Bir daha gece dışarı çıkarsan seni ev almam serseri.
Evet. İşte size aylık 2000 liraya kiraladığım ev. 1+0. Doğalgaz, elektrik, su yok. Hayırlı olsun. Abi al sen bu parayı. Bugün eve erken git.
Yok evladım sağ ol.
Aa, olur mu amcacım? İyilik yapmak istiyorum ben. Oğlum bu nasıl bir kavgadan kaçma taktiğidir lan? Şişme mont aldım oğlum. Sen ne anlarsın? O kadar derdimi anlattım ama rahatladım valla. Umarım canını sıkmamışımdır kanka. Burada bari rahat bırakın Neyse ya. 5 dakika ara vereyim. Sonra çalışırım. Bir saniye anlayamadım. Hiç kavga etmediğimiz için beni terk ediyorsun öyle mi?
Evet evet.
Sen ne anlatıyorsun be abla?